Turizm cenneti Antalya'da olanlara müjde. 24 Ekim Cuma günü yurdun kuzey kesimlerinin aksine Antalya'da hava mükemmel görünüyor. Dün belki biraz yağış vardı ama bugün o yağışlı hava tamamen bölgeyi terk etmiş durumda. Meteorolojinin Akdeniz kıyıları için yaptığı tahmine göre bugün Antalya'da parçalı bulutlu ve bol güneşli bir hava bizleri bekliyor. Yani o güzel sonbahar güneşinin tadını çıkarmak için harika bir gün. Sıcaklıklara gelince termometrelerin gün içinde 24 ila 25 derece bandını göstermesi bekleniyor. Bu sıcaklık Ekim ayının sonları için gerçekten harika bir değer. Peki denize girilir mi? Deniz suyu sıcaklığı hala 23-24 derece civarında. Yani evet, rahatlıkla denize girebilirsiniz. Plajlar sakin, hava güzel, daha ne olsun? Nem oranı çok bunaltıcı seviyelerde olmayacak ve rüzgar da hafif esecek. Antalya'da yaşayanlar veya şu an tatilde olanlar için kaçırılmayacak bir gün. Dışarıda yapılacak aktiviteler, sahil yürüyüşleri veya bir kafede oturup güneşin tadını çıkarmak için planlarınızı yapabilirsiniz. Kuzeydekiler yağmurla uğraşırken siz güneşin keyfini sürün.